Kendi suretimi kaybettim. Söyleyin sokak avuçlarında kahverengi gözlerime yer atsınlar. Haber eyleyin rüzgara. Süpürülecek acılar var dilimin ucunda. Düştü mü insan devasız sevdaya kendine bile aman diler. Gitmelisin, gitmelisin benden. Kasımın yağmurları almalı seni pencerelerimden ya da erkenden karlar yağmalı ömrümün geri kalanına. Acılar üşüyor sokak köpeklerinin seslerinde. Zavallı kendimsizliğim sığınmış mezarlık lambasının dibine. Kaç asırdır üzerimde durur yorgan aç mıyım yoksa tok mu? Güneş en son ne zaman doğdu? Güz mevsimi hiç mi bitmez? Kapı çalmaz. Sokaklarda çocuklar oynamaz mı? Elimde değil. Unutamıyorum. Saçım sakalım karışmış birbirine. Yüreğimden gözlerine göç var gene. kirpimin üstünde acılar titrer. Ağladım ikimize farkında olmadan yine. Ayaküstü uğradım ellerine. Soluklanayım dedim gamzelerinde. iki kadeh şiir içtim dudağından. Beni sarhoşluk seni ayrılık alır. Geriye acı kalır. Geçtim kendimden. Adın oturdu dilimin üstüne. Üşüyen yüreğime seni yaktım. Sen yandıkça ben kül oldum. Yine gece oldu. Şehir sustu. Kimileri doğdu, kimileri öldü. Doğanlar sana, ölenler bana benzedi. Çığlık çığlığa kaldım. Acının keskin yanına yatırıp dirhem dirhem kıydım içimdeki sana. Kim topladım göz yuvarlarımda? Seni buldum soluk aklımın divanında. Sağa döndüm, sola saptım. Ne içimde, ne dışımda. Senden kurtulamadım. Geceden gündüzden, pirari saatler bunlar. Ölmeyi beklerken, sinende de uyuya kaldım. Yüreğime vuran ahraz ruhumun çığlığıyla uyandım. Perdeleri araladım pencere kenarındaki serçelere şikayet ettim seni. Serçeler adını sordu. Ağır bir yutkunma sonrası çok acılı suskunluklarımı döktüm önlerine. İçimde bin parçaya bölünüyordum. Kahretsin, kahretsin ellerini bulamıyorum. Bir ölüm üşümüşlüğü sarar avuçlarımı. Bütün kalabalıklar çekilir yalnızlığımdan kıyısız zamana kanat vuruyor vedalar beni anılar seni denil doğan aşklar alır bu acılar kalır